Arkadaşlar size K dört serisinin kabin içi donanımından bahsetmek istiyorum biraz da. Şimdi ön göğüsten başlayalım öncelikle. Ee, ön göğüs gördüğünüz üzere e, değiştirilmiş, daha güzel tasarıma sahip bir trimden yapılmış. Ön cam, ön cam üst bölgesi, e, yan taraf görüş açısını arttırabileceğimiz camların e, ısıtmaları, soğutmaları, işte camda buz çözmeleri, ayak ısıtmaları özellikle. Üç farklı noktada çok güzel havalandırma seçeneği var. Ee, gördüğünüz üzere direksiyon Supra tasarımına sahip. Onda bir değişikliğimiz yok. Yalnız direksiyon konumlandırması daha kolaylaştırılmış bir hale getirilmiş. Ayakla şöyle komuta edildi.
Bir daha gösterir misin?
Şöyle şu şekilde. Sadece e, konum ayarı yok. Şöyle direksiyonumuzun derinlik ayarı da mevcut. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle konumlayalım. Ee, sonra hemen şuradan bahsedelim. Ekranımız var. Şurada küçük güzel bir ekranımız var. Görsel bir ekran. Açayım sizlere. Bunun detaylı bir çekimini de arkadaşım videonun arasına koyar. Ee, burada sağ tarafta gördüğünüz üzere yakıt durumu, sol tarafta motor soğutması, e, orta kısımda hızımız, alt tarafta motor devri, üst konumlandırmasında vites ileri, geri, sağ sol tarafta göreceğiniz üzere çekiş modlarımız, altta saat ve hava sıcaklık değerlerimiz var. Ee, ön taraf bu şekilde. Hemen şu e, joystick konumlandırmasına gelelim. Bu arada K dörtlerimiz koltuktan joystickli. Şöyle gördüğünüz üzere koltuktan joystickli.
Şu patentli olan şeyi tekrar göstereyim.
Patent.
Direksiyon indirir misin?
Evet, şöyle gösterelim arkadaşlar. Oradan siz bu konumda çalışıyorsunuz böyle. Ee, arkaya dönmeniz gerekti. Açtığınız zaman direksiyon sizin daha rahat dönebilmeniz gereken konuma gidiyor. Joystick'ten bahsedelim. Joystick'in üzerinde iki tane tuş var. Sol taraftaki tuşumuz F N R, sağ taraftaki çene açma tuşumuz. Arka tarafta e, biri hangi hız ve devirde olursa olsun sizin vitesinizi sabit tutacağınız basılı tuttuğunuz sürece, bir tanesi de e, bir tanesi de şanzımanı boşa alacağımız tuş. Yani şanzımanı boşa alacağımız tuş. Bunu operatör arkadaşlar iyi bilir. Şuradakilere bakalım. Burada bir yüzdürme ve kesme, kepçe tepsiye, tesviye tuşumuz var. Yüzdürme ve tesviye tuşlarına bastığımız zaman bunlar biliyorsunuz eski mekanikte kilitliydi. Ön mekanikte bir konumu vardı. Bunlara bastığınız zaman ön tarafa aldığınızda yüzdürme konumuna, sağ tarafa aldığınızda da tesviye konumuna getiriyor. Otomatik olarak, yani joystick evyelerde bu şekilde çalışıyor. Şu gördüğünüz tuşlar arkada birazdan anlatacağımız ekranı komuta ediyor. Yani menüler, opera kontrol sistemimiz.
Opera kontrol sistemi var.
Burada daha basit bir konum ayarlamış. Şöyle hemen ulaşabilelim diye. Ee, sol joystick'ten biraz bahsetmek istiyorum. Sol joystick'in üzerinde bulunan tuşlarımızdan bir tanesi korna, bir tanesi de daha hassas işlerde çalışabilmemiz için High Speed Control H S C tuşumuz. Buna bastığınız zaman pompa kademesini bire düşüyor.
Şu ön taraftayken
Şunları anlatalım. Evet, ön taraftayken arka e, joystick kolunu çalıştırmanız gerektiğinde bu tuşa basarak bunu da komuta edebiliyorsunuz. Yalnız şöyle söyleyeyim, normal buna basmak için komuta etmeniz gerektiğinde en az bir kırk beş derecelik açıyla dönmeniz gerekiyor. Eğer kırk beş dereceyi tamamlamazsanız bu koltukta pozisyonda Maalesef sağ sol joystick devreye girmiyor. kırk beş dereceyi tamamladığınız zaman sol joystick otomatik olarak devreye giriyor. Şayet burada komuta etmek istediğiniz zaman bu tuşa basarak komuta edebiliyorsunuz. Aynı şekilde joystick kilidini de buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de oturma ayarımız var. Şöyle güzelce bir kilitle ayarlanmış. Bunlar otururken problem olmaması hasebiyle şöyle bir ayar niyetine konulmuş. Kol ayarlarımız, gene havalı koltuğumuz bu şekilde. Ee, şuradan bahsetmek istiyorum. Şimdi şurada <clears throat> anahtar konumlandırmamız burada. Şurada bir telefon koyacağımız, not paneli koyacağımız yerler var. Gene cam ızgaralarımız, hava soğutmalarımız burada. Gerekli olan tuşlarımız. Ee, yapılan iyileştirmelerden bir tanesi elektronik el freni. Biliyorsunuz eskide burada mekanikti. Artık elektronik el freni karşılıyor bizi K dört modelinde. El gazımız burada. Biraz daha eskiye nazaran daha iyi bir tasarıma sahip ama ilerleyen zamanlarda şurada potansiyometre gibi olmasını temenni ediyoruz. Ve şurada arkadaşım daha detaylı gösterirse ayak konumlandırması mekanizmalarımız var. Bunlar şöyle ki sonuna kadar çekmek istediğinizde sürekli basılı tutmuyorsunuz. Bunlar şu ikinci kademeye algılayıp bıraktığınız zaman ayak kendi kendine olması gereken konuma çekebiliyor. Gene aynı ayakları basacağınız zaman ileri ikinci konuma aldığınız zaman ayaklar otomatik olarak ileri derecede kendini basıyor. Ee, şurada iki tane U S B koyacağımız hem M P üç çalar olarak hem de aletlerimizi şarj etmek için kullanabileceğimiz bir, e, şey var. Ekipman var. Ekran burada. Arka çalışma ekranımız. Buradan daha net görebiliyorsunuz. Şöyle bir arkaya döneyim. Size daha rahat anlatabilmek adına. Dönüş açımız böyle çok rahat bir şekilde. Burada bir cebimiz var çok güzel koyabileceğimiz. Yine arka camı havasını çözebileceğimiz çok güzel bir havalandırmalar var mevcut. Ekran bu şekilde. Ekranı bir de açıp kapatıp göstereyim sizlere. Bunu gene arkadaşım araya daha güzel video haline koyacaktır. Şöyle. Arabalardan alışık olacağımız bir arayüz bu.
Hayalet ekran.
Hayalet ekran. Tüm teknik detayları bu ekranda çok rahatlıkla görebilirsiniz. Çalışma saatiniz, kullanıcı çalışma saatleri, kilometreler, devirleriniz, yakıt durumu, yağ, yağ sıcaklık durumu, diğer parametreler falan bu ekrandan çok güzel şekilde görülebiliyor. Kabin içinden anlatacaklarımız, ha bir de şey paspas var arkadaşlar. Paspas. Paspas gördüğünüz üzere birçok operatör arkadaşımızın şu kısmı kullanmasından dolayı paspasımız burada havuz paspas yapılmış. Şu iki paspastan ayrı.
Gres yağı koymak için.
Evet, koymak için olası bir durumda yıkayabilmek adına, şuradan pislikleri de atabilmek adına sadece bu kısmı havuz olarak yapılmış.
Ayakkabı koymak için.
Tamamen operatör konforu ve makineyi daha detaylı, e, kullanabilmek adına yapılmış. Şurada bir bardak koyabileceğimiz göz var. Sigorta konumlandırmamız burada. Gördüğünüz gibi çok güzel, basit bir şekilde.
İçinden anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar.
Emniyet kemerini bir yalnız söyleyeyim.
Emniyet kemerini anlatalım. Çok güzel bir detay. Normalde bizim eski makinelerimizde siyah renkte görünmez bir konumdaydı. Artık daha belirgin bir konuma alınmış emniyet kemerlerimiz. Bu da hoş bir renk katmış.
E, joysticklerimiz elektrikli değil. Normal hidrolik sistem.
Evet.
Ondan da bahsedelim.
Şurada gördüğünüz üzere joysticklerimiz elektrik kontrolü değil. Yani birçok elektrik donanım barındırmıyoruz. En sağlam şekilde olması gereken şekilde hidrolik, hidrolik joystickler. Bu kadar anlatacaklarımız.
E, tepeden bahsedelim. Bu makinenin e, tavanı biraz daha alçak. on santim kadar daha alçak tepeden. İçeriden bir kaybımız yok. E, kadife döşeme yerine burada bir plastik türevi bir döşeme, daha kolay silinebilmesi açısından.
Ve burası, evet. Burası. Evet, kirlilik durumunda daha kolay temizlenebilmesi hasebiyle çok güzel bir tasarım yapılmış burada.
E, tepedeki ceplerimiz e, fileli şekilde malzeme düşmesini önlemek için yapılmış.
Evet. Şöyle göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel file cepler yapmışlar. Ki zaten içinde de malzeme var. Bunlar tutsun diye. Tasarım tamamen harika. Ön tarafta bir güneşliğimiz var böyle. Göreceğiniz üzere. Şuradan. Evet.